Bir yoğurt alıp çıkacağım deyip iki poşet alışveriş yaptığınız oldu mu? Cevabınız evetse üzülmeyin. Artık bu tuzaklara düşmeyeceksiniz. 10 numara Giriş bölümü. Araştırmalara göre markete ilk giriş bölümü etkisiz bir alan. Çünkü müşteriler ilk 10-15 saniye hiçbir ürünü görmüyorlar. Bu nedenle birçok süpermarket bu alanı alışveriş arabalarını koyarak değerlendiriyor. Girişten hemen sonraki alan ise kitap ve dergi alanı. Bu kısmın amacı sizi durdurup yavaşlatmak, çaktırmadan dışarıyı ve telaşı unutturmak ve sizi sakin bir alışverişe hazırlamak. 9 numara Sağa dönüş. Kısa giriş bölümünü geçtiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Durun biz söyleyelim. Araştırmalara göre büyük ihtimalle sağa döneceksiniz. Çünkü bu içgüdüsel bir eğilim. Bunu araştıran ve bilen süpermarketler de ödeme kasalarını sola, meyve sebze gibi diğer birçok ürünle birlikte almak zorunda olduğunuz ürünleri ise giriş kısmının sağına koyuyorlar. 8 numara Raflar. Market raflarında en kıymetli alan göz hizasıdır ve bu ülkeden ülkeye değişir. Örneğin uzak doğulular kısadır, batılılar nispeten uzundur. Hatta marketler bu hizaya yerleştireceği ürünler için üreticilerden ekstra para alır. Çünkü insan genelde yukarı ve aşağı seçeneklere bakmaz. Ayrıca çocuklara hitap eden çikolata, bisküvi ve şekerli ürünler onların göz hizasında bulunan alt raflarda yer alır. Ve son kullanma tarihi yakın olan ürünler hep rafların ön kısmına konur. Çünkü öncelikle eski ürünleri tüketmeniz istenir. 7 numara Temel gıdalar. Herkesin sıklıkla aldığı ve ihtiyaç duyduğu peynir, süt, yumurta, ekmek gibi ürünler marketlerin en arkadaki reyonlarında bulunur. Bunun sebebi temel gıdalara ulaşmak için koridorda yürüyüp başka ürünleri de görmenizin istenmesidir. Çünkü süpermarket sahipleri aradığınız ürünü hemen bulup sonra da marketi terk etmenizi istemezler. Amaç sizi olabildiğince içeride tutmaktır. 6 numara Ürünlerdeki uyum. Beraber iyi giden ürünler markette hep yan yana konur. Bu şekilde birini alırken diğerini de almanız sağlanır. Örneğin kola ile cips, süt ile kurabiye veya bira ile kuru yemiş hep birbirine yakın raflarda yer alır. İşte tek bir şey almaya girdim, bir sürü şey aldım demenizin en büyük sebeplerinden biri budur. 5 numara Küsuratlı sayılar.
Neden fiyat etiketinde 10 TL yerine 9.90 TL yazıldığının az çok hepimiz farkındayız. Amaç bu ürünü daha ucuzmuş gibi göstermektir. Ancak bunun farkında olsak bile yine de bu görsel hile hepimizi kandırıyor. Çünkü araştırmalara göre satın alma kararını ilk basamaktaki sayı belirliyor. Hatta öyle ki çoğu zaman 5 kuruş 10 kuruş para üstünü birçok market geri bile vermiyor. 4 numara Koridorlar. Listenin başından beridir söylüyoruz. Süpermarketlerde amaç sizi içeride olabildiğince uzun tutmak ve daha çok ürün görmenizi sağlamak. Uzun koridorlar da bu amaca hizmet ediyorlar. Popüler olan ve o dönem çok satan ürünler koridorların ortasına yerleştirilir. Raf düzenine ek olarak bir de koridor düzeni vardır. En az satanlar koridor başlarına, en çok satanlar ise koridorun orta kısmına doğru sıralanır. 3 numara İkram ürünler. Marketlerin en ilgi çekici alanları bunlardır. Mutlaka görmüşsünüzdür. İçeride küçük standlar olur ve arkasında bir görevli çeşitli ikramlarda bulunur. Mevsime göre bu dondurma olabilir, hazır sıcak çorba olabilir veya sucuk sosis kızartma bile olabilir. Araştırmalara göre bu küçük ikramlar o ürünü akılda daha kalıcı yapıyor ve satın alma ihtimalinizi arttırıyor. Yani 2 kuruşluk ikramla size 20 liralık ürün satıyorlar. 2 numara Pencereler ve müzik. Bu istisnası olmayan bir gerçektir. Süpermarketlerde pencere olmaz. Amaç sizi dünyadan koparmak ve sadece alışverişe odaklanmanızı sağlamaktır. Bunun yanında müzik de önemlidir. Çünkü müziğin satın alma kararında büyük etkisi vardır. Neşeli fakat yavaş tempolu müzikler gezinirken yavaşlamanıza neden olur ve böylece ürünlere daha dikkatli bakarsınız. Araştırmalara göre markette geçirilen zaman %1 arttığında satışlar da %1.3 oranında artmaktadır. Yani markette sürat felakettir. Yavaş olmanız ve daha çok şey satın almanız istenir. 1 numara Düzenleme sanatı. Her yıl süpermarket şirketleri milyon dolarlar ödeyip tüketici araştırmaları yapıyorlar. Planogram yani süpermarket düzenleme sanatı için büyük bütçeler ayırıyorlar. Alışveriş arabalarına özel cihazlar yerleştirip bu sayede müşterinin hangi reyonda ne kadar zaman harcadığı, hangi yolu tercih ettiği araştırılıyor ve bizlere bazı indirimler kazandıran süpermarket kartları sayesinde hangi ürünleri tercih ettiğimiz araştırmalara ekleniyor. Bu listede saydığımız şeyler %100 kandırıldığımızı göstermez. Ancak psikolojik olarak bizi satın almaya yönlendirdiği kesin. Alışveriş yaparken bunları aklınızda bulundurursanız hileleri fark edip daha az tüketim yapabilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Hangi madde sizi daha çok şaşırttı? Yorumlarda yazın.